Eleştiriye tahammülü olmayan fakat aynı zamanda gençler beni rahat rahat eleştirebilirler, gönülleri rahat olsun, başlarına hiçbir şey gelmeyecek diye adeta kendisiyle çelişen Kılıçdar Jahrein'e dava açtı. Evet dostlarım, hala CHP lideri olan <laughs> başkanlık koltuğunu adeta babasından kalan bir mirasmış gibi koruyan, bir türlü o koltuğu salmayan, istifa etmeyen Kemal Kılıçdaroğlu kendisine yönelik söylemleri sebebiyle Jahrein'e 200.000 TL'lik tazminat davası açtı. Gelişmeyi Jahrein kişisel hesabından duyurdu Twitter üzerinden. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz gibi Jahrein kendisine demans hastası ve leblebi kafa demişti. Öncelikle bunlar hakarete girer mi? Öncelikle leblebi güzel bir yemiştir arkadaşlar. <laughs> Gerçekten de. Yani Jahrein mahkemede hakime bunu şu şekilde söylese yırtabilir. Ben leblebiyi çok sevdiğim için ve seçim öncesi de Kılıçdar'a oy veren bir insan olarak leblebi dedim. Ben sevdiğim insanlara böyle hitap ediyorum hakimim, leblebi diyorum falan <laughs> diye yırtabilir. Yani düşünüyorum da mesela birine elma yanaklı ya da bal yanaklı dediğinizde bu hakaret sayılmıyorsa, ki bugüne kadar böyle bir şey yoktur diye düşünüyorum. Leblebi de sonuçta bir yiyecek ve sayılmama ihtimali de bu şekilde söylendiğinde, savunulduğunda bence var. Hadi bunu da geçelim. Demans hastası mı değil mi bilmiyoruz ama olma ihtimali de var. Zaten Jahrein mahkemede mutlaka Kılıçdar'ın demans olmadığını ispatlamasını isteyecektir. Kılıçdar kendisinin demans olmadığını ispat ederse davayı kazanır. Fakat aksi olursa bu kez Jahrein dava açar ve geri dava sonucunda kazanır. Bu arada demans nedir diye düşünenler için kısa bir tanımını da yapalım. Demans, unutkanlığın ön planda olduğu birçok hastalığa verilen genel bir isimdir aslında. Özellikle yaşlı popülasyonda sıkça rastlanan demans farklı hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Genelde yaşlılarda ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kılıçdaroğlu da sonuçta bir yaşlı, genç diyemeyiz kendisine. Erdoğan'dan bile daha büyük. Halk arasında bu rahatsızlık bunama olarak da adlandırılabilir. Mesela Kılıçdaroğlu birçok kez gençlerin kendisini çok rahat bir şekilde sonuna kadar korkusuzca böyle eleştirebileceğinden falan söz etmişti. Hatta şöyle bir ifadesi var kendisinin tam olarak. Bir politikacının alkışa ihtiyacı yok aslında. Biz sanatçı değiliz. Politikacının sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyacı var. Benim hatamı ben görmeyebilirim ama siz görebilirsiniz. Bizi rahatlıkla korkusuzca eleştirmek istiyorsanız oy vermeniz lazım. <laughs> Sen daha sana oy atan insanların seni eleştirmesine bile tahammül edemiyorsun. Bir de Cumhurbaşkanı olsan neler neler yaparsın kim bilir. Belki de Caho şu an parmaklıklar ardında bize el sallıyordu veya bizim gibiler. Seni eleştirmek en doğal hakkımız Kılıçdar veya başkası, hiç fark etmez. Ha diyeceksin ki sert eleştiri yapıyorsunuz ama buna da sen karar veremezsin. Kimse karar veremez. Eleştirmen karar verebilir veya vatandaşlar verebilir. Ağır eleştiri diye bir şey var sonuçta. Bu bir gerçek. Madem eleştiriye tahammülün yok, o zaman siyaset arenasından çekilme vaktin çoktan gelmiş demektir. Çünkü ünlüler, siyasiler, futbolcular, şunlar bunlar, yani kamuya mal olmuş kişiler ağır eleştirilere dayanmak zorundadırlar. Kılıçdar Erdoğan'a kızarken veya onu eleştiriye tahammülü yok diye tepki gösterirken şimdi kendisi aynısını yapıyor. Madem öyle, senin Erdoğan'dan ne farkı var mesela? Bunu bize açıklarsan mutlu oluruz. Jahrein bu olayla ilgili bir cevap verdi sonunda. Gerçekten çok hoşuma gitti. Size de söyleyeceğim şimdi. Şöyle söylemiş. Kendisinin kazandığı bir savaş yok. Bunu da kaybedeceğine eminim. <laughs> <laughs> Gerçekten Caho bu davayı kazanırsa loser Kemal olarak hayatına devam edecek Kılıçdar. Kılıçdaroğlu'nun zaten olgun ve 50 yaş üstü seçmende hiçbir karşılığı yoktu bugüne kadar. Bunu seçimlerde çok net bir şekilde gördük. Orta yaş ve yaşlı seçmen zaten Erdoğancı biliyorsunuz. Erdoğan'ın alternatifi başka olmadığı için Kılıçdar'a zorunlu olarak oy verdik. Ben de dahilim bu arada buna. Kılıçdar genç seçmenleri de kaybetmeye devam ediyor. Her gün kan kaybetmeye devam ediyor bence. Eğer KK istifa etmezse şahsen konuşacağım. Yerel seçimlerde CHP'ye bırakın oy atmayı, günahımı bile vermeyeceğim. Ben günahımı vermeyeceğim. Bunu önceki videolarımda da söylemiştim. Hala arkasındayım söylememin. Kılıçdar, Eren Erdem, Öztürk, Özgür Özel gibi böyle siyasiler istifa etmediği sürece kesinlikle ve kesinlikle CHP'ye benden değil oy, günah bile yok arkadaşlar. Davayı da umarım jahrein kazanır. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.